Selamlar dostlar, ben Bahadır. Hepiniz Elite Mage 5. bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi daha öncesinde X kasıyorduk. Şu an X kasmaya devam ediyoruz. 80 level %92.68 şu an. Birazdan biraz elle kasarım belki. Draki falan girebilirim. MS'lere girip 81 yapabilirim içeri. Sonra da bir JR'ye gireriz. JR'den sonra tekrar buraya bırakacağım. Şu an hedef 82 level %30 %35 olmak. Onu başardıktan sonra görevleri yapacağız ve 83 kendiliğinden olacak zaten. Bunun dışında arkadaşlar mesela ben günlük 30 M veriyorum bu slota 24 saat durmak için. Bazı arkadaşlar şey diyor işte para vermiyordur falan da para veriyorum gerçekten. Bütün arkadaşlara sorabilirsiniz. Onun dışında mesela bugün KS geldi. 2 paket geniye bile harcadım slotta. 24 saat kastığımız zaman 10 M geri geliyor. Drakilerden, JR'lerden aldıklarımızla yine 24 saati bedavaya getirebiliyoruz. Ben yani cebimden artı bir para eklemedim. İlk baştaki parayı sürekli döndürüyorum. Sürekli döndürüyorum. Rahat bir şekilde çar kasıyor. Bir sıkıntısı yok. Sizlerden ricam videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmanız. Başka bir şey istemiyorum. İlerleyen bölümlerde hangi slotlarda farm istiyorsunuz? Çünkü ufaktan 83 levele yaklaştık bildiğiniz gibi. Hangi slotlarda farm istiyorsunuz? PK istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Pazar istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O zaman 5. bölümümüz başlasın. Let's go. Dostlarım Drake'e gireceğiz. Drake'e girmeden önce şurada bir tur Raven döneceğim. Bakalım karakter nasıl dönecek? Sağlam dönecek mi? Birlikte görürüz. Şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi pro player olarak Raven'leri çok süper bir şekilde dönebiliyorum. Raven'den korkmayacaksın abi. Şöyle devam. Buna vurdum. Buna vurdum. Buna vurdum. Şöyle dönüyorum. Ice'ımı atıyorum. Hepsi geliyor. Çiftledim. Bir büyük skill, bir küçük skill. Bir büyük skill. Tabi atamadım büyük skill'i. Şuna bir ice atmamız lazım. Bir büyük skill, bir küçük skill. Bu şekilde dönmeniz lazım ki maksimum hasarı vurun. Her zaman söylüyorum bunu. 30 kere de söylüyorum. Her Raven kesişinde de söyleyeceğim ki kafanıza kazınsın. Mage oynamasanız bile bir gün gelip mage oynadığınız zaman uygularsınız bu taktikleri. Şimdi hepsi birden düşecek Nova'ma. Düşmesi lazım. Böyle ölün bakayım siz. Tabi fakir olduğumuz için kutuları elle alacağız. Belki bir umut. Şöyle bakalım abi. Slot dolu sanırım. Tamam çıkarız şimdi de. Şunları kesmiş olmam. Bir MD, bir MD, MD. Aldık drop'u. Devam. Dostlarım 3 tane Draki'ye girdik. Şu an yüzdemiz 99.38. Draki'lerden aldığımız drop bir tane Weapon Breaker, bir tane MS, bir parça Shell, bir de Health basılı STR oldu X Premium'la. Şimdi şu MS'ye girip levelimizi alıp keyfimize bakacağız arkadaşlar. Sonrasında da neler yaparız bilmiyorum. Bilgilenirsiniz. Keyifli seyirler. Dostlarım 81 level olduk. CZ'ye geldik. Enyalios'a yine yamandım. Yancı bir şekilde kasıyorum. Bu dostlarıma çok teşekkür ediyorum tekrardan.
JR'ye kadar kasabildiğimiz kadar kasacağız. X kasmak çok çok zorlaştı. Hedef 82 level %35 abi. Sonra görevler. Hadi bakayım. Arkadaşlar 4 tane MS girdik. Bu arada da biraz farmladık. %2.76 MS'lerden drop alamadık. Şimdi sizlerle birlikte JR gireceğiz. JR'yi mutlaka kazanmamız lazım. Bakalım şanslı mıyız, şanssız mıyız görürüz. Şunları da satayım. 1 MS'lerden alabildik. Devam edelim bakalım. JR'de bol şans. Evet dostlar, yine bir JR'de daha beraberiz. Bakalım kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi? Partiye şöyle bir bakıyorum. Çok da aşırı kötü gibi değil gibi geldi bana. Çok da böyle bir umut da vermedi. Göreceğiz bakalım neler olacak. Ufaktan başlayalım. İlk mobumuz Bondragon. Bakalım. Forza var Pro Gamers klanından. Tanıyorumdur büyük ihtimalle. NC satmış olabilir. Şöyle keselim. Apos gelir mi? Gelmedi. Doom Soldier geldi. Ben ikinci sıradayım. Bu arada bunu kazanmam lazım. Benim için gerçekten çok önemli. Umarım kazanırız. İkinci odada görüşmek üzere. İkinci odadayız. Mino geldi ikinci odada. Biraz yavaş gidiyoruz. Umarım karşı rakip de aynı şekilde yavaştır. Bir de bize hiç apos atmadı arkadaşlar. O biraz üzücü. Hemen şuraya bir Nova ne var ne yok. Devam edelim. Üçüncü odadayız. Kocatris geldi. Bunları çok rahat keseceğiz. Apos atarsa hızlıca varırız. Ama bakıyoruz. TV attı. Tamam, TV de güzel. Sıkıntı yok. Direkt Nova alıyoruz abi. Bu arada bana bir tane Blue Gem geldi arkadaşlar. Sıra şu an kimde bilmiyorum. Umarım. Ya kazanalım ya. Kazanalım. Bunu kazanmaya ihtiyacım var. Para buna para çıkmayacak yoksa. Çiro hoş geldin. Deva'ya geldik şu an. Ve Deva boş gözüküyor. Hızlı bir şekilde kesmeye çalışacağız. Kazanacağız mıyız, kaybedecek miyiz bilmiyorum. Sonunda görüşürüz. Umarım 3 saniye sonra siz kazandığım sahneyi görürsünüz. Evet dostlar, Altar'daki ilk JR win'imizi almış bulunmaktayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel oldu. Bir Blue Gem, 2 Silver Gem. Nereden baksanız 10M. Gördüğünüz gibi First Victory of Juraid görevini de aldık. Bankada şimdi benim 3-5 tane eşyam var. Onları satıp 30 emeğine tamamlayacağım paramı. Sonra paramına yatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bu dalgaların hepsini satacağız. Bunlar kalır. Eksik kalırsa 5-10 tane bundan satarız. Bakarız dalgamıza. Şimdi gidelim. Paramızı verelim. Sonra paramına yatalım. Arkadaşlar slota geldim. Şimdi partiye girelim. Döner büyük ihtimalle arkadaş birazdan. Zorla 30M çıkarttık. Tam 30M 1K oldu. Ya ekstra bir şey satmaya gerek kalmadı. Old Rock'u buya attık 5M'den. Old PP'yi buya attık 1.5M'den. Weapon Breaker'ı attık. Silver Gem'leri attık. 30M paramız oldu. Yarın da inşallah aynı şekilde rahat bir şekilde çıkarız. Bu şekilde kasacağız. Gerçekten az bir süre kaldı. Az dediğim en az 10 gün abi. Her videoda, her bölümde bunu söylemek istemiyorum.
İnşallah olur. Güzel olur. Devam. Dostlarım selamlar. Geceleyin res olmuş. Char bir 7 saat kasamadı. 7 saat alacağımız var. Taksiden. Onun dışında %10 civarıyız şu an. Bakalım ben Draki'ye falan gireceğim klasik. Ondan sonra da CZ'de bir exp kovalarız. Sonra JR'ler, Cartçurt falan bölüm bitiririz. Keyifli seyirler. Selamlar dostlar. Şimdi GG'ye geldik bir süre. Draki gelene kadar burada ufak tefek exp kasacağız. Belki şey yapabilirim. Draki'ye girmeyip burada devam edebilirim. Burada Paper Mage'le şu yandan Priest'in canına baktım. Çok korktum hocam benim diye. Sıkıntı yok. Bu neden hızlandı? Ben anlamış değilim. Tek ice dönüyoruz. Biraz zor olabilir ama üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Bakın burada bir terslik var arkadaşlar. Uçarak geri dönüyor slot. Bak nasıl gidiyor görüyor musun? Neyse olur böyle. Kasmaya da gerek yok. Hepsine de vurduğumuz halde olur. Bu şekilde döneceğiz slotu. Bu en ön... Oy! Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Hadi bunları da banlayın. Değil mi? Neyse yorum yok. Bunları bu şekilde ufak ufak keseceğiz. Bak bir de tırraya bak, yandan bana vuruyor. TS basılı kardeşim, neyin şeklini yapıyorsun? Evet arkadaşlar, ben direkt gelince GG'den çıkarım. Tek aç sıkıntı burası. Elimden alışması lazım. Savaş var. JR'ye kadar elle titan kesmeye karar verdik. Bakalım çok güzel XP veriyor. Benim şuradaki partiye girmem lazım geniye burada. Diğer türlü 83 hayal olacak arkadaşlar. Titan çok önemli. Dostlarım Titan'da ufak ufak kasıyoruz. Gayet güzel kasıyor. 250k XP veriyor. İşte yakın zamanda şuradaki partiye girdiğim an olay bitmiştir. Bu arada bir tane bana BES attı slotun başındayken. Şimdi ufak ufak devam ediyoruz. Daha 1 saat 25 dakika falan var JR'ye. %13 olsam, %14, 13 olsam kafi, 14 olmaz. Devam edelim bakalım. Titan'da ikinci best drop'u yine bana geldi arkadaşlar. Bunu tabii ki partiyle paylaşmayacağım. Ama Raptor falan var sanırım burada drop. Bir Raptor alsak fena olmaz diye düşünüyorum. Kasmaya devam ediyoruz. Titan'da elle kastık. 2 saate yakın %2 falan kastı sanırım. %1.80, %2 falan. Bayağı iyiydi. Parti bulursam geniye Titan'a devam edeceğiz. Bulamazsam Paramun de kasacağız arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Biraz bekleyelim. JR'ye gireceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Evet dostlar. JR'ye tıklamışken birlikte bir Raven dönelim dedim. Şöyle tatlı tatlı Ravenleri keseceğiz. Char gerçekten güzel vuruyor. Şunlar ice yemedi mi abi? Böyle keseceğiz bakalım. Belki bir 10 dakikada X Premium'la bir tane MD alırız. Ve mutlu oluruz.
Şöyle devam. Şimdi hepsi ölecek. Bunu öldür. Bunu öldür hepsi. Aynen. Hemen hızlıca bir video kaydında MD düşürmece keyfi. Bu arada hiç MD drop'u alamadım. Yani X Premium'la da. Ara ara sürekli geliyorum buraya. Ufak tefek geliyoruz ama gelmiyor. Neyse bir iki tur daha döneriz. En kötü pot paramız çıkar abi. Evet dostlar, JR'de birlikteyiz. Parti güzel. PK kalırsak %100 kazanırız. Öyle düşünüyorum. Domenico var partide. Sürekli escape alasım geldi ama neyse. Gerek yok. Devam edelim bakalım ne olacak. İlk mobumuz Bondragon. Yavaş yavaş kesiyoruz bakalım. Şu an zehirli yok. Sanırım şeyimiz yok arkadaşlar. Varmış, güzel oldu. Şöyle devam edelim temiz temiz. Tek match ben miyim? Evet. Yavaş yavaş keseceğiz. İkinci odada görüşmek üzere. İkinci odadayız. İkinci odada yine Bondragon geldi. Bir tanesi iki tane çekti. TV'ler geldi. Şuna bir ay satıp devam edeceğim abi. Çilimizi atalım. Yargıya devam. Son odada da karşımıza koca artistler geldi. Bir sıkıntı yaşamıyoruz şu an. Yani PK'ya kalsak kafi ama umarım kalır ya. Bakalım. Arkadaşlar son vuruş yaptık mı? Çok merak ediyorum. Neyse. Domenico JR'e girmedik demeyiz. Yetişemedik olsun. Bir sonrakine devam edelim. Evet dostlar, paramına geldik. Bir daha paramına durmayacağım gibi gözüküyor. Belli olmaz. En son <clears throat> Titan'a gireceğim artık. 0909'a buradan selamlar, sevgiler. Onun dışında bu bölüm 2 gün sürdü. 2 gün boyunca oynadık. %20, %30'unu falan kastık. Az çok para kastık. Döndürüyoruz sürekli çarı. Sürekli X kasmaya çalışıyoruz. Hedef 83. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bölümler birazcık heyecansız olabilir. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Ama 83'e kadar biraz uğraşacağız. Ondan sonra bomba gibi bölümler, PK'lar, farmlar, upgrade'ler hepsi bam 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 gelecek arkadaşlar. Fazla lafı uzatmayalım. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Sizlerden tek ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.